They believe Arthur Fleck to be some kind of martyr. Well, he's not. Is a monster.
Todd Phillips, çizgi roman tarihinin en bilinen ve ikonik kötüsü Joker'i beyazperdeye taşıyalı tam beş yıl oldu. Joker filmi sağlam bir karakter çalışması ve dramatik anlatısıyla çılgın bir kötü adam görmek için salonları dolduran seyirciye ters köşe yapmış, kısa sürede beklenmedik bir sansasyona evrilmişti. bir milyar doları geçen gişesiyle yapımcısının yüzünü güldürünce de gözler Todd Phillips'e çevrilmiş, olası bir devam filmi için işaret beklenmişti. Phillips başlangıçta bunun tek filmlik bir hikaye olacağını söylese de yükselen talebe karşı koyamadı ve karşımıza Joker İkili Delilik filmiyle çıktı.
In my life, I have someone who needs me.
Joker'in, daha doğrusu Arthur Fleck'in yürek parçalayan sosyal eleştiri hikayesi İkili Delilik filminde hangi sınırları zorlamış bu kez derseniz size pek de güzel haberlerim yok. King of Comedy ve Taxi Driver gibi iki klasik filmin baş karakterlerinin bir karması olan Arthur Fleck, hasta annesiyle yaşayan, komedyen olmaya çabalayan, orta yaşlı ve hüzünlü bir adamdı. Yaşadığı sayısız ruhsal kırılmayla beraber kendine verilmeyenleri zorla alacak bir persona geliştirmişti. Klişe denilebilecek hikayesini seyirciye sağlam darbeler vurarak benimseten ve belki biraz bilinçli bir duygusal zorlamayla sevdiren, sarıp sarmalayan bu kendi şahsına münhasır film gerçekten tek atımlık özel bir kurşun muydu, yoksa Phillips'in zihninde daha atacak çok kurşunu var mıydı? Benim de hevesle beklediğim Joker İkili Delilik, çok üzülerek söylüyorum ki güçlü bir filmin maalesef ki gereksiz bir devamı. Bundaki en büyük sorumlu da senaryo yazarı ve yönetmen Todd Phillips gibi. İlk filmin o büyülü ama travmatik ruhuna biraz daha keder ve müzikal elementler ekleyerek tekrar hedefi tutturmak isteyen isim maalesef ki yaratmak istediği o şaşanın altında kalmış. Hikayeye gelecek olursak, Arthur bir süredir kapatıldığı Arkham Hastanesi'nde günlerini geçiriyor. Fiziken iyice çökmüş, mutsuz ve hatta hiç gülmeyen bir Arthur var artık. Her sabah başlarını Jackie'nin çektiği hastane çalışanları tarafından alaya alınarak, aşağılanarak ve hatta şiddet görerek aynı mekanik rutini tekrarlıyor. Kısacası o bildiğimiz yüzlere bir gülücük kondurmak isteyen Arthur yok artık. Ancak katıldığı müzik terapisinde Lee adında başka bir hastayla karşılaşınca her şey değişiyor. Güneş artık daha parlak, uğradığı zulümler çok daha katlanılabilir ve en önemlisi kendisi olduğu için onu seven biri var.
Your Joker.
Film gerçekten ümit vadeden bir açılış yapıyor. Görüntü yönetmeni Lawrence Sher'in Gotham sunumu ve Phillips'in güçlü oyuncu yönetmenliği sayesinde altmışlar ve yetmişlerin o basık, depresif ve çöküşteki Arkham kentinin kirli havasını tekrar soluyorsunuz. İki isim de muazzam setler, büyüleyici ışık oyunları ve tabii ki Joaquin Phoenix'in parmak ısırtan performansıyla daha ilk dakikadan içine alan bir dünya sunuyor. Ancak sorun şu ki Arthur Fleck ya da Joker'in hikayesi bu pırıltıdan nasibini alamamış.
İlk filmin bize sunduğu Arthur, sosyal bir çöküşün, kötü aile yapısının, zengin ve fakir arasındaki muazzam uçurumun ürünüydü ve var olması çabası güden hasta bir adamdı. Var olma arayışı onu muhtemelen hiç beklemediği yerlere taşıdı. O ışıltılı gösteri dünyası ve daha mühimi insanların sevgisine. Neticede başkalarının ilgisi olduğu müddetçe var olabilen biriydi o ve bunun için de Joker'e ihtiyacı vardı. Devam filmi ise öncülünün neredeyse tertemiz anlatısıyla inşa ettiği karakteri ve hikayesini pek ilerletemiyor.
Let's give the people what they want.
Phillips, Lady Gaga'nın öne çıktığı müzikal sahnelerde harikalar yaratıyor. Arthur'a can suyu veren Lee ile paylaştıkları hezeyanı biraz da bu sekanslar üzerinden anlatmak istiyor. Ancak bu müzikal sahneler ne kadar güçlü ve çekici olursa olsun anlatıya hizmet etmediği gibi onu baltalıyor da. Lady Gaga'nın başarılı oyunculuğuyla süslediği Lee karakteri de ışıltılı girişinden sonra yavaş yavaş solmaya başlıyor. Todd Phillips ve Scott Silver'ın beraber yazdıkları hikayenin izleyiciye anlatabileceği fazla bir şey yok. Karşımızda çok görkemli, güçlü performansların ve müziklerin olduğu büyüleyici ancak hiçbir şekilde doyurucu olmayan bir anlatı var. Filmin ilk yarısı ağırlıklı olarak hastanede geçiyor ve Arthur ile Lee'nin tanışıp çocuksu bir fanteziyi paylaşmalarını sahneliyor. Lee ya da bildiğimiz adıyla Harley Quinzel üzerinden fanboy ve fangirl kültürüne belki sağlam bir giydirme yapılıyor ama bu karakterde iki boyutlu bir taslak olmanın ötesine geçemiyor. Filmin ikinci yarısı ise Arthur'un duruşmasına ayrılmış. Joaquin Phoenix'in oyunculuk tanrısı olduğuna inandığınız birkaç sağlam sahneyi saymazsak yine tatmin edici fazla bir şey göremiyoruz. İlk filme yapılan anlık flashbackler ve tanık olarak çağrılan eski dostlar üzerinden bir kez daha Arthur'a acımamız isteniyor. Ancak karakter zaten ilk filmden sonra hem merakımızı hem de çok arzu ettiği ilgimizi üstüne çektiği için devam filminin amacını sorguluyorsunuz. Kendilik algısı yerine oturmamış, yaralı, acı içinde ve sevgiye aç Arthur'un yolculuğundaki bir sonraki adımı merak ederek salona girip o merakın pek de tatmin olmadığını görerek salondan ayrılıyorsunuz. Açıkçası Phillips'in elinde gerçekten anlatacak bir materyali olmadan neden bu projeye evet dediğini merak ettim. Arthur'un jürinin karşısına oturup yaptığı beklenmedik konuşmaysa karaktere vurulan son bir darbe gibi. İlk filmin yozlaşmış dünyaya karşı samimi ya da değil fark etmez, güçlü sesini de susturmak, filmleri bambaşka klişe bir söyleme çekmek de büyük bir hata.
Look around, look at all these people. I will no longer allow any of you.
Mahkeme sahneleri eski birkaç sürpriz ismin dönüşüyle tetikleyici ve yüreğe dokunan anlara sahip. Müzikal kısımlar yine etkileyici ve hatta vurucu. Joaquin Phoenix'in iki farklı persona için sunduğu performans uzun yıllar hatırlanacak. Lady Gaga da beklediğinizden de iyi. Ancak süresi iki buçuk saate yaklaşan Joker ikili deliliğin anlatacak bir hikayesi yok ve film boyunca siz de bu gerçeği derinden hissediyorsunuz.